Mustafa Kemal'in hayatında on dokuz sayısının çok önemli bir yeri vardı. on dokuzuncu yüzyılın bitimine on dokuz yıl kala doğmuştu. on dokuz yaşındaysa Harbiye'ye girmişti. on dokuz Aralık bin dokuz yüz dört yılında bağımsızlık düşünceleri sebebiyle Yıldız Sarayı'na çağrıldı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beşte albaylığa terfi etti. Tarihe not düşerek bilgiyi sonsuzluğa ulaştıran, benim bu bilgilere sahip olduğum tüm yazarlara, ozanlara ve bugün burada benimle aynı duygu ve düşüncede olduğunu düşündüğüm sizlere selam olsun, selam olsun, selam olsun. Hoş geldiniz.
Sofya'da hayat güzel geçiyordu. Fransızcamı geliştirmiştim. Ne de olsa davetli sürgün hayatı. Diplomatik misyonların davetleri, ziyafetler, açılışlar, akşam yemekleri. Memleketim için ne gerekiyorsa buradan yapmaya çalışıyordum. Arkadaşlarımla yazışmayı hiç aksatmadım. Zaman bizim zamanımızı bekliyordu. La vie est brève, un peu de rêve, un peu d'amour, et puis bonjour.
Şakir, kim ne derse desin ben şimdi Bulgar savaşlarında, Balkan savaşlarında neden yenildiğimizi daha iyi anlıyorum. Ben bu Bulgarları çoban diyebilirdim. Halbuki baksana, yetişmiş sahne sanatkarları, dekoratörleri, müzisyenleri, opera binası dahi yapmışlar Şakir. Opera binası. O kadar müteessir olmuştu ki Şakir Bey bir şey söylese gözlerinden yaşlar boşanacaktı. Derin bir ah çekti. Acaba biz de o günleri görebilecek miyiz? Acaba bizim de bir gün operamız olacak mı? Ben zamanın izafiyetini Einstein'dan evvel Mustafa Kemal'in sofrasında öğrendim. Ben zamanın izafiyetini Einstein'dan evvel Mustafa Kemal'in sofrasında öğrendim. Ben zamanın izafiyetini Einstein'dan evvel Mustafa Kemal'in sofrasında öğrendim.
Hatırla sevgilim, o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi.
Harikasınız.
Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, Sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Sizlere alkışlıyorum. Çok teşekkürler. Popüler mekanlarından birinde
Ömrüm Ayşem, ruhum Ayşem, hasretim çoktan sana.
biraz kısalım.
Sana yıllar ömür boyu, ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni.
Orta taraf. Ön taraf hazır mıyız?
Doğarken ağladıysan bu son olsun, bu son.
Florya Köşkü'nden denize girdiğini görürüz bazen çocuklarla, gençlerle birlikte. Müthiş bir şeydir Atatürk'ün denize girmesi, denizden fotoğraf vermesi. Yıllar önce geldikleri gibi giderler dediği, o itilaf devletlerinin düşmanlarının gemilerini gördüğü suda Selanik'te doğmuş bir çift mavi göz gökyüzüne bakarak özgürlüğe kulaç atıyordu. Bu başarının, inancın ve azmin zaferiydi. Arkadaşlar, gidip Toros Dağları'na bakınız. Orada kıldan yapılma bir yörük çadırı görürseniz, o yörük çadırının önünde hala dumanı tüten bir kül yığını varsa, o kül yığının içerisinde azıcık da olsa parıldayan bir köz varsa, umut var demektir. Dünyada hiçbir güç bizi yolumuzdan alıkoyamaz.
Sağ olun, var olun. Şeyimizi de.
Anlatmak onun da torunlarına yakışırdı. Teşekkür için e, ben yeğenime çiçek takdim etmek istedim. Çok teşekkür ederim.
Öncelikli olarak oyunda da bahsettim ama ne kadar e, söylesem, ne kadar kelimelere döksem az. Bir Karslı olarak Kars'ta böylesine kültür sanat için, gastronomi için inşa edilmiş her detayıyla muhteşem bir yerde ki tarihsel anlamda da arka planı çok güçlü olan Atatürk'ün yüz bir yıl önce üç gece konakladığı yerde böyle bir etkinlikle Karslılarla buluşmak e, beni çok mutlu etti. Atamızın yas gününde e, Olmamıza rağmen verdiğimiz temayla Atatürk'ün her yeni güne Türk halkının umutla uyanması emrini aslında gerçekleştirdik. Mutlulukla, umutla uyanması emrini. Baylan Pastanesi, Pera Palas, Markiz gibi pek çok e, sosyal yaşamın döndüğü mekanlar neyse e, Otel bin dokuz yüz yirmi dört de bence artık böyle bir mekan olacaktır. Hem açıkçası bu uzunca bir çalışmanın ürünüydü. Ben bir tarih öğretmeniyim ve e, iki bin on dokuz yılına girerken Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışının yüzüncü yılında Mustafa Kemal'in şanına yakışır e, bir eser ortaya çıkmak için bir grup arkadaşımızla yola çıktık ve e, bu eseri oluştururken de benim duygu ve düşünce dünyamı algılamanız, benim varlığımı ispatlamanız anlamında yeterli olur sözünden hareket ettik. Ve Mustafa Kemal Atatürk, Türk halkına e, neşe katmak istedi. Tek amacı buydu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Uluslararası Mark Twain Derneği tarafından kendisine bir ödül takdim edilir. Ödül mektubunda da şu yazar: Türk ulusuna neşe içerisinde yaşama yolunu açtığı ve bu alanda rehberlik ettiği için bu ödül kendisine verilmiştir. Atatürk'e o dönem çok fazla ödül verilmesine rağmen bu ödülü ajansta yayınlanmasını ister. Çünkü der ki işte benim istediğim yönümü ön plana çıkarmışlar. Benim insani yönümü. Gerçekten de benim yapmaya çalıştığım şey bu zulümler, yoksulluklar, ölümler, sefaletler görmüş Türk halkına neşe katmaktı diye. Biz de bunu görev edindik ve oyunumuzun adını Mustafa Kemal'in Neşesi yaptık.
Neşesi. Hala.